Selma?
Mihran ne yapıyorsun?
Ne oldu sana?
Ne yapıyorsun?
Ne demek ne yapıyorum?
Hangi hakla gidip başkalarını tehdit ediyorsun?
Kim?
Sen?
Kim dedi bunu?
Hayatımda ilk defa biri bana iş teklif etti. Kardeşim için, benim için bir ümit olacak. Belki hayatımız kurtulacak. Bu mu rahatsız etti seni?
O yüzden böylesin dünden beri.
Cevap ver bana.
Selma ne yapıyorsun? Dün hastaneye geldin, iyiydik. Sonra birden çektin gittin.
Bu yüzden mi sanıyorsun?
Bu adamın ne yapmaya çalıştığını görmüyor musun?
Ne yapıyormuş?
Burada bu kadar insanız. Dün tanıdığın adama gitmene gerek yok.
Ben kimseye gitmedim.
Bir şey lazımsa ben buradayım.
Öyle mi?
Öyle.
Ben hastanedeyken neredeydin? Hı? Kardeşimle sokakta arabada kalırken sen neredeydin? Tek başıma ayakta durmaya çalışırken Mihran, neredeydin sen?
Mihranlar İstanbul'a gelecekler.
Ha, o yolladı seni.
Yok. Ben geldim. Bil istedim yani. Sabah taşınacaklar. Biz de dönüyoruz. Yani burada kalacak yer yok. Yandı kül oldu. Mihranlar da bizde kalacak.
Nasıl?
İyi. Göreceksin mi?
Abi görürsem gidemem.
Mihran bir karar ver. Ne gidiyorsun ne kalıyorsun. Millet haber bekliyor.